Tam 40 saati devirdik. Pai'den başlayıp Jakarta'ya kadar tam 40 saatte geldim. Bugün dinlenmeyi planlıyorum. Hostele yerleşemedim daha. Sadece eşyalarımı bıraktım. Ama şimdi karnımı doyuracak bir yer bakıyorum. Yemek yedikten sonra bugün dinlenip yarın ne yapacağıma karar vermek istiyorum. Bir yer buldum. Burada yine her şey çok kızartma vesaire vesaire bir ton muhabbet var. Bakın göstereceğim. Şöyle. Şuraya bir sos attı. Potato, yumurta, pilav, bir de otlu bir şey aldım. Bunları yiyebileceğim şeyler bunlar sadece. Deli gibi kızarmış şeyler. Balık vesaire var. Buranın geleneksel şey herhalde o. Thank you. What is it? Water? Okay. Şöyle leğende su geldi. Ne alakaysa. Acı. Bu bayağı acı. What is it also? Is it tea? Like tea? No? Iced tea.
Es tehnya kosong adanya es teh manis.
I don't know. It's my first day here. I don't know what is it. Ben ne bileyim abi. Getirdi önüme koydu. Güzel. Evet, hayvan gibi şeker atmışlar yine. 30,000. Turkey.
Turkey.
Yeah. I came today.
My President Erdogan.
Yeah. <laughs> Abi yemek gayet güzeldi. 30 bin verdim. 66. 66 TL yapıyor. Ufak ufak sokak lezzetleri bir şeyleri var. Bir onlara bakacağım şimdi. Burada millet takılıyor. Böyle abim kızartmalar bir şeyler yapıyor. Hello. Burada bebek diye bir şey var. Bu bebeğin ne olduğunu anlamadım. Bebek kızartma demek falan mı acaba? Endonezya'nın ilk akşamı. Endonezya'da ilk enerjik, sağlıklı, sadece birazcık aç bir güne şu anda başlayabilirim artık. 7-8 saattir uyuyorum. Hello.
Hello, Money, my brody.
How are you? Money.
Money, my hungry, my brody.
Yeah, me too. I am hungry.
Money,
Thank you.
Money, miss.
Thank you bro. O nasıl bir kafa? Kafalar uçuyor. Yalnız gerçekten çok güzel evler var ya. Şu eve bakar mısınız?
Bak, bu ev mi saray mı? It's just noodle or traditional Indonesian food? No?
Yeah, traditional Indonesian food also. But
Bakmi ayam. Okay. I can order.
where you come from?
Turkey.
Turkey?
Yes.
Ah, if I'm from Cappadocia.
Ah, yes, Cappadocia. Hello. Şöyle şuraya oturayım. Burada da kafa ağrıyacak. Hello. Yes. You know. Thank you bro. Bir tane burada yolda yürürken adamla tanıştım. Adam burası için 1,5 saat yol geldim dedi. Ailemle geldim dedi. Ben de o adama güvenip tamam dedim. İçerisi zaten çok hareketli gözüküyor. Müzik falan çalıyorlar burada. Şöyle bir şey geldi. Allah döktüm. Şöyle bir şey geldi. İçinde ne var? Şu avokadoya benziyor. Evet. Avokado, buz ve coconut. Müthiş, müthiş. Benim yemekler geldi. Sweet sauce.
Yeah, salty.
Salty, okay. This is
Sweet, sweet soy sauce.
sweet sauce. Evet, şöyle soslar geldi. Şu bakmi ayam. Bu da spesiyeli. Bilmiyorum ne olduğunu. Noodle. Bu noodle yani. Şöyle bunu nasıl yiyeceğiz? Şöyle göstereyim. Tavuklu, otlu noodle. Burada da şey var, şu adını unuttum. Dumpling miydi? Dumpling var. Meatball'lar var. Evet, bu da çorbamsı bir şey. Güzel. Abi gayet geçerli bir tadı var. Oh, acayip güzel doydum ya. Acayip lezzetliydi yediğim yemekler. <coughs> Hijyenik değildi ama yani dışarıdan güzel gözüküyor. İçeriye girdiğim zaman birazcık hijyenik olmadığını anladım. Ama bir daha olsa bir daha yerim. 40 bin rupi falan verdim. 80 TL falan yapıyor verdiğim para. 80 liraya da gayet iyi. Bir daha olsa bir daha yerim dediğim gibi. Muhteşemdi. Aşırı sıcak. Hello. Turkey. O abiler burada yargı dağıtmaya gidiyor. Polis bunlar herhalde.
Jakarta'nın lüks sokaklarından sonra harbi Jakarta'nın tozlu sokaklarına geldim. Burada çok böyle farklı garip ortamlar var. <laughs> Mesela bak şimdi bak. Denk gelen şeye bak. Jakarta'da sıradan bir gün. <laughs> Seyyar Luna Park. Şu an Jakarta'nın harbi getto sokaklarına girdim. Burada hello. Abi adamlar sürekli para istiyor ya. Yolda yürürken ve hani şey gibi hissediyorsun. Hani vermen lazım da vermeden kaçıyormuşsun gibi hissediyorsun. Hello. Şu koltuğu maymun zannettim ya. Ellerinde bir poşet, bir kutu vesaire bir şeyler tutuyorlar. Allah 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 Allah. Ondan sonra direkt onu sana uzatıyor içine para atman için. Burada herkes motor kullanıyor ya. Ufak çocuklar, insanlar vesaire. Hele. Abi insanlarla çok da muhabbete de girmek istemiyorum. Ne çıkacağı belli olmuyor çünkü. Ha burası köprü. Köprünün üstünden geçiyorum. İnsanlar buralarda yaşıyor. Kıyılarında, kenarlarında. Hem yaşıyorlar, hem çalışıyorlar, hem bir şeyler satıyorlar. Bir saç tava var. Saç tavanın üstünde zaten balık, tavuk ne varsa kızartıyor. Şunlardan denemek istiyorum. Bunlar inek derisinden yapılıyormuş galiba. Cips. Ama şimdi değil. Sonra deneyeceğim. Bak mesela burada terzi var. Adam dikiş dikiyor. Ördekçi mesela bu da galiba. Bebek galiba ördek demek. Ona bakacağım şimdi. İlk gelirken çok güzel sokaklardan, acayip evlerden geçtim. Ama bir arka sokağına geçtiğiniz anda Jakarta'nın gerçek halkının yaşadığı yeri görebiliyorsunuz. Yine arada bayağı ciddi bir fark var. Şurada yemek kültürü şu şekilde. Çok fazla gördüm bunu. Şöyle oturuyorsun, şık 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 yiyorsun. Hello.
Mister, you boleh get no.
S S S S S S.
S. What is it? Ha, I know, I know. I eat.
I know bread fruit. Ini Mister.
This is not coffee, right?
Ice. Ah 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 ah.
Lu mau nggak
Apa itu? Ya, saya tidak tahu ngomong.
Lemon tea, lemon tea.
Lemon tea.
Lemon tea.
Ah.
Good, good, I drank.
Iya.
Yeah, yes.
Yes, yes, Mister.
Yes, itu ngerti kagak dong.
<laughs>
Yes, yes, no, bread.
Yes no, Niko yes no.
Yes, no.
Iya, yes, yes. Halo.
Say hi, Turkey.
Hai.
Ah, yes, yes, yes. No, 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 apa tadi?
Hello.
Mister, ah, makan.
I, thank you.
Oh, kenyang, kenyang.
Thank you.
Iya.
I'm traveling.
Oke, Mister.
Thank you.
See you. Bye bye.
My name is siapa, Mister?
Your name's what?
My name is
Ha, Affan. My name is Affan.
Oh, ya, Ajat.
You? Acer.
Ya, ini
Saya Krishna.
Nish, Nish, Krishna.
Krishna. Krishna, Krishna. Ini.
Moza.
Mosa.
Ya.
Ya, Moza.
Yeah.
She is beautiful.
Saya pergi coklat.
Everyone beautiful. <laughs>
Beautiful.
Bye bye.
Thank you, Mister.
Bye bye. Şimdi çocuklarla bununla biraz önce buradan geçtim. Hepsi el sallayıp selam vermişti ama ben durmamıştım. Hızlı hızlı yürüyordum. Şimdi bir durayım dedim. Şey satıyorlar. Lemon tea. O galiba içtiğim şey lemon tea'li bir şey. Bak mesela bu çocuk da benden para isteyecek şimdi, izle. Abi çok Allah. Oğlum çok çok korkunç. Çok korkunçtu. Bir de böyle maske gülüyor. İçeride ne var bilmiyorum. Bir de bir tane Allah Allah Allah. Ya üstüme niye sürüyor motoru? Hello. Thank you. Abi ilk giderken bu kadar selam almamıştım da. Neyse, çocuğun bir tane dişi kalmış. Maskenin arasından böyle gözüküyor. Hani gülüyor mu, gülmüyor mu? Gerçekten yardıma mı? Yani yardıma ihtiyacı var illaki de. İnsan bilemiyor tabii yani. Biraz daha ara sokaklara girmek isterdim ama saat geç oldu ve bilmediğim yere o kadar da şey girmek istemiyorum. Şu an zaten çok bambaşka bir mahallenin içinden yürüyorum. Herkes garip garip bakıyor. Yani şöyle mesela. Hani bir şey olmaz ama normal ana caddeden yürüyeceğim.
Mesela o mahallelere 5 dakika yürüme mesafesinde direkt şöyle bir yere çıkıyorsun. Burası ana cadde, oteller, villa tarzında evler. Hele bunun hemen arkasından tren geçiyor. Trenin diğer tarafında muhteşem lüks villalar var. Ben hostele gidiyorum. Saat 10-10.30 oldu. 2,5 saattir falan zaten yürüyorum. O yüzden gideceğim, birazcık dinleneceğim. Abi yine bu çocuk var ya. Yani aynı çocuk mu değil mi onu da bilmiyorum ama yani harbiden gece rüyama falan girecek. Böyle bir de kafaya da bükmüş. Hello diyor. Başka hiçbir şey görmüyorsun. Böyle bekliyor. Elinde kova. Şey gibi, korku filmi gibi yani.